Gazze'de kardeşlerimiz perişan haldeler. Bu sıcakta biz klimanın altından ayrılamıyoruz değil mi? Onlar bu sıcakta bombaların altında perişan vaziyetteler. Ama size daha dehşetli, daha perişan bir manzaradan bahsedeyim mi? Şu anda bizim sokaklarımız, caddelerimiz, nesillerimiz daha korkunç, daha dehşetli bir vaziyetteler. Çünkü onların parçalanan cesetleri onların şehadetlerinin sebebiydi ve şehitlikle hep beraber cennete uçarlarken şu anda sokaklarımızda uyuşturucunun pençesinde, günahların girdabında gençlerimiz ebedi hayatlarını kaybediyorlar. Sonsuz ahiretlerini mahvediyorlar. Gözümüzün önünde adeta can pazarı var. Aynı seferberliği burada da maneviyat cephesinde gençliğimizin ebedi hayatını kurtarmak adına bu gayretle, bu himmetle, bu hamiyetle yükselmemiz lazım. Ayağa kalkmamız lazım. Can pazarından imanları ve canları kurtarmak için el uzatıp kucaklamamız lazım.